Selamun aleyküm gençler. Obi ile bir parkur macerasına daha hoş geldiniz. Oo, ekip kalabalık ama farklı bir yerde görüyorum Obi sizi. Hayırdır halaya malaya durmuşsunuz ya. Lörke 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 diye başlamışsınız <laughs> oynamaya.
Evet abi, takipçimizin biri sağ olsun benim için parkur yapmış abi. Beni bir kafese koymuş abi. Beni kendimi kurtaracağım bu parkurdan. Kaan'a teşekkür ederim abi.
Oo, Kaan teşekkür ederiz bu parkuru bizim için yaptığın için. Evet arkadaşlar, Obi lorke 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 demeyi bırak da şu parkura atıl bakalım ya. Ne gibi sürprizler var bu parkurda?
Evet abi, hemen gidiyorum. Güzel bir şey yapmış. Aa, Kaan ne ara geldin kız? Ha yok, buradaymış Kaan abi.
Ya oğlum süper yapmışsınız ya, mükemmel olmuş. Ne oluyor şimdi, kan gölünün oradan mı geçiyorsun? Bir vahşet, dehşet bir şeyler mi var burada?
Evet abi ya, burada vahşet dehşet lavlar, kanlar, kupalar bir şeyler koymuş Kaan ya. Kaan oğlum, bu kadar da vahşet yapmasaydın, dehşete düştüm burada şu anda, dehşete.
Neye düştün Obi, neye? <laughs>
Dehşete düştüm abi. <laughs>
Ya abi adam dehşete düşüyor he diyor. Lan ne oldu, geldi başkan, iki tane var senden, hanginiz gerçeksiniz? <laughs> Vay, lav bloklarının arasından geçeceksin oğlum. Ben parkuru başında baktım, çok sevdim ya. Kaan eline sağlık, gerçekten güzel yapmışsın. Hadi arkadaşlar çok da kalabalıksınız. Oh çıktın gene bir koridora soktun Kaan bizi ya.
Evet abi ya, bu kan koridorları gene koymuş buraya ya. Git git bitmiyor abi ya. Acaba kendimi nasıl kurtaracağım? Lan düştüm abi. Ah nereye geldim ben, geri geldim. Aha abi. Oğlum muz neredesin? Muzun yavrularını da yapmışlar abi. <laughs> Çok komik. Şundan bir ısırık alsam mı abi?
Oğlum ne oğlum o maket lan maket, sakın gidip de ısırayım ısırayım değil mi? Dişlerin kırılır vallahi ha. Sakın diyeyim oğlum. Bakayım. Aa biri de ölmüş ya. Gene bir havalandırmaya ne? 2 saat oldu, çıkamadın mı burada? <laughs> Obi bana nedense çok tanıdık geldi Obi bu ya.
Abi sus gözünü seveyim abi ya. Lütfen sus abi ya. Nereden çıkacağız şimdi Kaan oğlum, ne yapmışsın? Labirent gibi havalandırma yapmışsın, bir şey yapmışsın. Ah, çıktım abi. Abi o Furkan'ı da yapmış abi ama ben şu anda iç dünyamla cebelleşiyorum abi. Şu muzlar yani bilemiyorum, muzlar zehirli diyorlar ama yok abi dayanamayacağım ben ya. Vallahi ben dayanamayacağım abi ya. Gideceğim ben, gidiyorum abi. Aa, muzlar zehirliymiş abi.
Kaan oğlum. Oğlum Kaan sen ne yaptın omuzları? Obi ile beraber atladın sen de.
Evet abi ya, şunu ya bak yani dayanamıyorum, şurada elim ayağım titriyor abi, sakinleşmem lazım benim. Benim sakinleşmem lazım. Ha, geçtim abi, şükür geçtim ama ne yapsam, geri mi dönsem, bir tane daha mı ısırsam ya, neyse tamam ben bakmayacağım lan. Oğlum ne yapıyorsun? Kimsin sen? Ömer misin? Hadi bakalım bize yolu göster. Ha, Heh, gidiyoruz bakalım abi.
Helal olsun ya o bir yani o muz parkurunu geçtin ya, tamam ben başka bir şey demiyorum ya, önüne gelen hepsini yaparsın. Kaan sen de yani az değilsin ha, bak muzdan sonra üzerine bir de hamburger koymuş ya. Aa o bir.
Evet abi benim bak ne diyor, hamburger yiyelim diyor. Yani yeme diyor ama ben yiyeceğim abi, yiyeceğim ya. <laughs> Bir halay çektim kendimle. Çok komik olmuş. <laughs>
Oğlum gözünü seveyim hamburger hamburger, bak bu da tuzak Kaan ah oğlum ya. Ah oğlum ya, Kaan tuzak koymuş oraya ya.
Abi bilemedim ne yapayım, tamam bakmayacağım bakmayacağım, buradan hızlıca geçeceğim abi. Hiç şey etmeyeceğim, dur bunu da bir ekleyeyim abi. Ha, tamam gidiyorum abi, gittim abi, hiç bakmadım hamburgere hamburgere. Kaan oğlum sen de alacağın olsun, hiç dayanamayacağım şeyleri koymuşsun buraya ya. Hep, hep böyle yapıyorsunuz oğlum ya.
Tamam lan tamam, ağlama obi. Ağlama, sorun yok hadi. Hadi yardır bakalım yardır. Lav bloklarının oradan gene geçiyorsun. Kaan oğlum sen de amma lav koymuşsun be. Amma lav koymuşsun be. Ama o bir şey diyeceğim. Aklıma bir şey takıldı yani. Bunu sormak zorundayım. Kendimi bir an öyle hissettim nedense. Aha oğlum Mario çiftlendiniz mi lan? Ne yapıyorsun? Kendini mi öpüyorsun? <laughs> Neyse. Oğlum o bir muz nerede muz? Ben şu anda göremiyorum. Bak bekliyoruz ama yani bilmiyorum muz nerede?
Oh abi dur, şu merdivenler kayboluyor, fazla konuşturma beni. Muz neden yok biliyor musun abi? Aman neyse, bu yoksa yok, sonra açıklarım. Bak ben geri basıyorum abi. Ah abi lavın içine düştüm. Bir kere geri basayım dedim abi, olmadı ya. Lavın içine düştüm ya.
Ah ah. Ah arkadaşlar fenalaşıyorum ben. Ya oğlum adam yani Mario geri basmada zirveyi oynuyor şu anda. Yani bu işin vakkosu Mario. Ama sen yani tutup da sen geri basma gözünü seveyim. Düz yoldan yardır gitsin. Ama soruma cevap alamadım obi. Oğlum muz nerede muz? Muza ne yaptın? Yoksa düşündüğüm şey mi obi?
Abi muz neden yok bu parkurda biliyor musun? <laughs>
Neden yok? Bak çok çok sesim titreyerek söyledim arkadaşlar. Oğlum obi muz neden yok?
Abi bir şey yapmadım, gelmedi, bilmiyorum, online değildi. Gelmesini çok isterdim, o da görseydi. Beni kendimden kurtarsaydı abi. Ama bir şey yapmadım, merak etme, yemedim yani, midemde değil abi.
İyi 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 bari iyi iyi. Buna <laughs> sevindim yani. İyi bakalım. Evet arkadaşlar video çok güzel olacak. Sonuna kadar izleyin, likelayın, beğenin, yorum yapın. Bakın artık abone olun demiyorum ama siz gene de olun. Siz gene de abone olun, bizi biraz daha sevindirin. Ailemiz büyüyor arkadaşlar. Aha geldi. Muz oğlum ya Kaan yavrularını mı yaptın muzun? Yavrucuk <laughs> muzcuklar da gelmiş oraya. Oo sen de iyi çaktırmadan iyi tırmanıyorsun ha. Tabii.
Abi ya süper tırmanıyorum. Bak oradan bir yere geldim. Nereye geldim ben ya? Aa, oğlum Kaan. Kaan bilerek mi yaptın bunu? Bizi attın. Neyse dur ben şu şeyle oynayayım. Kendimle bir oynayayım. Biraz oynadım abi. Çok hızlı, çok süratli ilerliyorum abi.
Vallahi mükemmelsin ya. Her zaman derim arkadaşlar biliyorsunuz değil mi? Yarış atı gibi maşallah obi. Yarış atı gibisin. At gibisin obi.
Abi tamam abi. <laughs> Tamam abi sen şey yapma abi. <laughs> Atmat karıştırma abi, ben obiyim abi.
Tamam anladım. Anladım. Gizli gizli şeyi de aldıktan sonra, mesajı da aldıktan sonra sen bir obisin, sen bir parkurların maymunusun oğlum. Hadi bakalım devam. Güzel, ben beğendim arkadaşlar. Bakın bu maymun obiyi kurtarma parkuru. Maymun obiyi kurtaracaksınız. Obi kendini nasıl kurtaracak bilmiyorum ama siz kurtaracaksınız obiyi. 10.000 like isterim. Onu söyleyeyim. Ben istiyorum obi. Senin adına da istedim ama yani bu arada ayakkabıların da parlıyor lan her zıpladığında ayakkabılarım şekil önümden çekil.
Ya tabii abi. <laughs> Sen ne diyorsun? Süper ilerliyorum. Evet arkadaşlardan 10.000 like da istiyorum. Böyle bir ilerliyorum gidiyorum bakalım nerelere gideceğim abi. Nere sürprizler bekliyor beni. Merak içindeyim yani. Zıplıyorum, bayağı da iyi zıplıyorum değil mi abi?
Evet bayağı da iyi zıplıyorsun. Arkadaşlar ne diyorduk? Cumartesi saat 3'te her gün her cumartesi parkur oynuyoruz arkadaşlar. Pazartesi saat 13.15'te bu videomuzu izlemeyi unutmayın. Lütfen likelayın, yorum yapın. Aha oğlum gene mi yedirteceksin lan Kaan bizi? Kaan bizi yedirteceksin. Kaan iyi misin? Oğlum ne oldu?
Abi paraşüt aldım abi. Şimdi paraşütle gideceğim abi. Açayım şu ah abi no, ah kafam abi. <laughs> Abi ne oldu bana ya?
Ya oğlum paraşütü bak millet nasıl kullanıyor. Bak bari bir bak bak, tamam hadi. İyi gidiyoruz. Oğlum dövmediniz lan değil mi obiyi lan? Kafasına mı vurdunuz? Ne yaptınız çocuğun? Neyse iyi geldi ilerledi lan muz. Seni gidi gidi.
Abi ya şu muzu gördükçe sinirlerim zıplıyor, ısırmamak için zor tutuyorum. Sen de maket dedin. İnanıyorum bak sana, ısırmayacağım.
Yok oğlum yok, ısırmasın ama maket o, dişin mişin karalar şimdi Kaan'a belli olmaz bir şeyler yapmıştır. Oğlum Mario hadi ilerleyin bakalım ya, gidin bakayım obi.
Abi arkadaşlarımı bekliyorum biliyorsun, ben kimseyi geride bırakmam. Aha gene ben. Bu yolun sonunda aha abi bizi yiyeceklermiş abi. Abi yiyeceklermiş ama ben ağız mağaz görmüyorum abi. Bacak görüyorum, iki tane bacak. Aa abi adam bizi tersten yiyecekmiş. Her zaman çıktığımız yerden şimdi gireceğiz abi. <laughs>
Oğlum bu ne lan? Kaan iyi misin oğlum? Adamı ağzından... Allah sizi ne yapasın çocuklar ya. Allah sizi ne yapsın ya. Adam tersten yedi obiyi ve arkadaşlarını arkadaşlar. Aha oğlum kurtardın mı kendini? Yeşil tuşa bastın.
Abi kurtardım kendimi biliyor musun? Kafesin içinden kurtardım. Hepsini kafese soktum şimdi çaktırma. Aha ben de girdim abi. <laughs>
Ya oğlum lan <laughs> tamam lan çıkın lan kafeste kalacaksınız. Kurtardınız madem, tamam sorun yok. Sorun yok arkadaşlar. O bir parkuru daha başarıyla bitirdi. Bakın gördüğünüz gibi. Bu parkuru takipçimiz Kaan yapmıştı ve tüm takipçilerimizle beraber oynadık. Ya ben çok eğlendim obi. Siz de eğlenmişsiniz belli. Baksana halaylar malaylar lorkeler lorkeler falan. Oh, maşallah size maşallah.
Evet abi ya, süper oldu abi. Bak nasıl oynuyorum. Halay çekiyoruz takipçilerimizle. Hadi bakalım lorke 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 lorke. Hadi hadi. Arkadaşlar videomuz çok güzel oldu. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Yorum yapın, likelayın. Bakın yukarıda kırmızı yazıda da diyor Maymun Obi kanalına abone olun. Maymun Obi kanalına abone olun arkadaşlar. Aynı zamanda sağdan soldan çıkan videolara da şimdi tıklayın, tam zamanı. Hadi o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.